Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar, Reçber Hasan'ın kıymetli takipçileri. Hepiniz Reçber Hasan YouTube kanalına ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün hobi bahçemizde, Reçber Hasan Hobi Bahçesi'nde TRT Türkü radyo dostumuz Aydın'dan gelen, Aydın'ın Sultanhisar ilçesinden bize hediye olarak getirdiği çilekleri hobi bahçemize ekeceğiz arkadaşlar. Kim getirdi çilekleri? TRT Türkü radyo dostumuz İnan Kaya abi bize çilek getirdi. Onları ekimini gerçekleştireceğiz sizinle beraber Reçber Hasan Hobi Bahçesi'nde. Bana tarif ettiği gibi biz çileğin dışında biliyorsunuz ki arpa, buğday, bunun gibi şeyler ekiyorduk. Çilek bizim memleketimizde olmuyor. Bilmiyoruz nasıl yapıldığını. Ama İnan abi bize gösterdi, öğretti. Arkadaşlar şu şekilde pürçekleri bu şekilde, ben daha uzundu da ben kestim. Şuradan itibaren filiz vermeye başlayacak dedi. Bunun tellerini ben kestim. Bugün de hava bayağı bir şeyli, rüzgarlı. Toprağımız burada mevcut. Nereden getirdik toprağı? Tabii Çavuşbaşı ormanlarından getirmiştik. Toprağımızı ekelim. Boşaltalım artık. Çok da güzel toprakmış be. Gerçekten harika. Oo. Tam orman toprağı.
Şuna bak. Evet, çileklerimizin ekimine geçiyoruz. İnşallah. Aslında bunları geçen hafta cumartesi günü aldık Ünal abiden. Ama arkadaşlar fırsatımız olmadı, dikemedik. Bugün ancak fırsat bulabildik. Şu şekilde kıymetli arkadaşlar. Ekimini gerçekleştiriyoruz inşallah. Şuna bak. Devam ediyoruz.
Burası tamam. Bir yanda hemen şuna da biraz yapalım. Yeterli gelmedi. Çok güzel. Harika. İnşallah şu köklerden kardeşler, arkadaşlar tutacak ve seneye çilek yiyeceğiz diye umut ediyorum inşallah. Allah'ın izniyle. Yerine koyalım. Ne kaldı? 3-5 tane şey kaldı. Onları da buna aktaralım.
Bu kadar bitti. Evet arkadaşlar. Şuraya koyalım. Şöyle daha iyi. Şöyle kalsın. Şimdi kediler bunu dağıtmasın diye ne yapalım? Şöyle üstünü kapatalım. Şunu da üzerine koyalım. Çünkü kediler biliyorsunuz kuma işemeyi seviyorlar. Dolayısıyla bunları da mahvetmesinler. Evet, şimdi böylelikle ne altına almış olduk? Koruma altına almış olduk arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Öncelikle hobi bahçemizde neler var? Hemen onları tanıyalım. Arkadaşlar, burada benim yetiştirdiğim cevizim var. Sonra yine burada ceviz ağaçları kendim yetiştirdiğim fidanken. Yazın burada farklı ürünler vardı ama şimdi kış. Burada ağaç yetiştirdim. Bu ne? Bu kayısı. Pardon, evet tabii bu kayısı, bu da şeftali. Bir de erik var. Burada çileklerimiz var ama bunlar meyve veren çilek değil. Yine burada biz yazın yetiştirdiğimiz, işte görüyorsunuz, biberlerimiz, soğanımız burada mevcut. Yeni dünya yetiştirdik. Erik ağacımız, ceviz ağacımız. Reçber Hasan'ın hobi bahçesine böyle kameramanımız detaylı şekilde size göstersin. Yazın daha güzel oluyor tabii. Ancak bu kadar oluyor arkadaşlar. Şimdi Evet, böylelikle de bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz Reçber Hasan YouTube kanalına lütfen abone olunuz. Şayet Reçber Hasan YouTube'da desteklemenin en etkili yollarından biri de videolarımızı beğenmek, paylaşmak ve yorum yapmak arkadaşlar. Ta ki 1000 abone yakaladıktan sonra daha güzel içerikler üretmeye başlayacağız. 1000 aboneye az kaldı. Desteklerinizi bekliyoruz. O halde şimdi buradan başka videolarda görüşmek üzere diyorum ve başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Reçber Hasan.